Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Bilgilendirmeyi de görüyorsunuz. Dikkatli dinleyelim. Açıklama kısmında da aynı şekilde okuyup videolar var. Geçmiş kazanç videoları, bildiğiniz gibi salı günü de büyük rekor yaptık. Olasılık kombinasyon sisteminde aynı şekilde 800 bin üzerinde ilk kazancı sağladık. Çok büyük kazançlar hedefimiz var bu sene. Bütün sistemde şu anda güzel şekilde devam ediyor. Bütün sistem zaten değişti bildiğiniz gibi. Her değişiklikte zaten her sistemde belirli bir sayısı var. O sayıyı tamamlayınca zaten daha yüksek tercihlerde de aynı şekilde veriyor ve zaten bunun da kazançlarını herkese yansıtıyor. Güzel kazançlar sağlandı. Son bir haftada gerçekten çok büyük, çok inanılmaz kazançlar sağlandı. Abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk yarı MS tercihleri ne zaman işte olasılık olacak vesaire diye soranlar var. Beğeni sayısı ne kadar fazla olur ve videoları da dikkatli dinleyen ne kadar fazla kişi olursa, videolar ilerlerse, beğeni sayı artarsa ona göre ona da bakacağız. Şimdi toplamda bugün 10 tane tahminimiz var arkadaşlar. Olasılık kombinasyon sistemi olarak. Onun dışında da her gün artık tek maç veriyorum biliyorsunuz ki topluluk bölümünde. Dün de zaten ilk yere MS tercihimiz 0-0 ve MS0 kazandı. Onun dışında da gece aynı şekilde yine birden 1 ve MS1 olarak ilk tercih MS1'di. MS1 3-1 kazandı. İlk yarısı zaten herkes görmüştür. 45'te attı. Atmasa yine 1 olacak. 0'dan 1'de ikinci sürpriz tercihte gelmiş olacaktı. Bildiğiniz gibi yeni artık ekstra gol, yani dün paylaştığım topluluk bölümünde attım. Onun üyeliğini yaptık. Herkes ondan yararlanabilir arkadaşlar. Yavaş yavaş devam etmek isteyen arkadaşlar, işte bütçesi az olan arkadaşlar ekstra gol tahmininden yararlanır. İki tane tercih atılıyor arkadaşlar. Gol seçeneğinde zaten dünden örneğin attım. İlk kere MS oluyor. İşte MS1 üst gibi tercihler oluyor. Yüksek ilk yarı tercihi oluyor. İki tane tercih gönderiliyor. Yani bir tanesi daha düşük, bir tanesi daha yüksek olabiliyor bazen. Bazen karışık oluyor, belli olmuyor. Onda da şu anda arkadaşlar 6'da 6 yaptık. Devam ediyoruz.
Aynı şekilde kazançlara. Bildiğiniz gibi zaten şu anda sistem tamamen değişti. Olasılık kombinasyon sisteminde de zaten her seferinde söylediğimde çılgın oranın aynı şekilde şu anda yavaş yavaş oturmaya başladı. Dün çılgın oranda da ilk artık 20 TL'lik küçük parayla büyük oranları yavaş yavaş yakalamaya başladık. Dün de güzel kazanç sağlandı. Yavaş yavaş onu da rekora doğru taşıyacağız. Şu anda bütün sistemler tamamı güzel şekilde devam ediyor. Daha da hedefimiz bildiğiniz gibi yüksek. En az 10 katı hedefimiz var. Şimdi her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi zaten artık 930-940 videomuz oldu. Kanıtlı videolar zaten. Hiçbir şekilde bütün üyelikleri size öncelikle aynı şekilde tanıtıp ondan sonra üyelik açtık zaten. Hepsini kanıtladık. Topluluk bölümünden de bakabilirsiniz. Geçmiş videoları da inceleyebilirsiniz. Yani son videoya göre zaten hiçbir şekilde karar verilemez. Aynı şekilde açıklama kısmında da son videoların aynı şekilde video olarak linklerine koydum. Son kazananları. Küçükleri falan koymuyorum. Yani toplulukta dünden sıfırdan sıfır vesaire onları koymuyorum zaten. Normal video olarak, anlatım olarak kazanç sağlamış olanları ekliyorum. O zaten bütün kazançları da sadece 5-10 tane bir şey koydum, ekledim. Aynı şekilde sadece kontrol amaçlı bakabilirsiniz. Geçmişte de zaten biliyorsunuz ki yüzlerce kazanç var. Sadece işte son paylaşımlarından sadece gözüksün diye koydum. Aynı kazançlara da bir önceki videoya bakabilirsiniz, aynı tarihli. Maçları kontrol edebilirsiniz. Zaten her şey şeffaf, gözünüzün önünde. Siz ne görüyorsanız herkes de aynı şeyi görüyor. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi son zamanlarda bütün değişiklikleri yaptık. Bu değişiklikler de şu anda iyi zamanda ve iyi şekilde devam ediyor. Biliyorum her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki sabredeceksiniz. Aynı şekilde de kazanç sistemlerine uyacaksınız. Düzenli şekilde devam edeceksiniz. Her zaman söylüyorum, önemli olan yüksek büyük kazançtır. 20 bin, 50 bin, 100 bin, bunları zaten her seferinde bir tane maçla zaten onları buluyoruz. Onun bir önemi yok bizim için. Bunu da her seferinde söylüyorum. Kazanç sistemlerinin özelliğinde ben her seferinde söylediğim gibi 500 bin ve 1 milyon üzeri her seferinde kazanç sağlatmak. Dün aynı şekilde 2 günlük toplam kazançta çılgın oranda 400 bin üzeri kazanç sağlandı.
2 günde toplamında. Gerçekten küçük rakamlarla sağlandı. Bilmiyorum. Yani 100 TL oynayan da var. Daha fazla oynayan da var. Artık ben 100 TL'den <laughs> hesaplıyorum bildiğiniz gibi. Yine güzel kazançlar sağlandı. Yani normal şartlarda ne kadar çalışırsanız çalışın aynı şekilde hem para biriktirip hem geçinme ihtimaliniz yok. Bunu her seferinde söylüyorum ve yani hiçbir yerde de hayatınızda da ne kadar çalışsanız da bu rakamlara ulaşma ihtimaliniz yok. Yani bir hayal kurulacak bir rakam lazım. Hayatınızı devam ettirmek için, bir şeyler yapmak için. Bunun önemi çok fazla. Her seferinde söylüyorum, önemli olan yüksek ve büyük kazançtır. Biz de zaten bunları iyi şekilde, en iyi şekilde sağlayan biziz. Kontrol edebilirsiniz geçmiş videoları. Bazı kişiler aynı şekilde bilmeyenler zaten onlar hayatında büyük kazanç sağlamadığı için tabii ki şaşkınlığa uğruyor. Bazı arkadaşlar da her zaman söylüyorum, her zaman saygı ön plandadır. Çok kişi var. Videoları işte izleyip, geçmiş videoları kontrol edip, takip edip gelip de işte ben baştan yanlış anlamıştım, işte tamamen sistemin doğruymuş, böyleymiş, iyiymiş deyip işte uzun sürelik üyelik alan kişiler var. Şimdi kazanç sistemlerinde bildiğiniz gibi her videoda bahsettiğim gibi hiçbir şekilde olasılık kombinasyonunda her maçın kazanmasına gerek yok. Belli sayıdaki maç kazandığı zaman zaten yeteri kadar kombinasyon sağlanmış oluyor. Bu kombinasyon sırasında da aynı şekilde yeterince kupon sağlanmış oluyor. Mesela örneğin 10'da 8 yaptığımız gün, salı günü 800 üzeri kazanç oldu. Eğer ki bir maçta arkadaşlar gelseydi o bir maç bize 10'da 9 yapacaktı. 10'da 9'da da arkadaşlar ne olacaktı? Sistem olan 700 küsür olan sistem olan, yani sistem 9-10 tercihini her seferinde sizlere misli olarak oynayın diyorum. Bir tane farklı eğer bir taneden şey yaparsa 9 tanesinin toplamını, oranını çarparak verecek. Bizde zaten sistem 9-10 4450 misli 5000 TL yapıyor. Biz onu o şekilde oynatıyoruz, oynayın diyoruz üyelere tavsiye olarak. 700 bin de orada gelecekti. Yani hedefe de aslında ulaşmış olacaktık. 1 milyonu, 1,5 milyonu geçmiş olacaktık o şekilde. Daha yeni başladık buna. Bu hedefe. Zaten bu hedefte de yakında ulaşacağız. Son bir haftada arkadaşlar 3 milyon üzeri artık kazanç sağlandı. Geçmiş videolardan bakabilirsiniz. Olasılık kombinasyon kazancın sevincidir. Onun dışında üyelerin aynı şekilde seviye 1 dedi. 2 haftada 2 tane seviye 1 yaptık.
Diğer 5 gün başarısız olsa da arkadaşlar onda da 600 bin üzeri kazanç sağlandı. Her seferinde söylüyorum, her gün kazanç sağlamasına gerek yok. Sadece düzenli oynamanız gerekiyor. Sistem belli zaten, gelmeme ihtimali yok. Zaten kazançları görüyorsunuz. Her seferinde de zaten bunu söylüyorum. Şimdi burası maç yorumu kanalı değil. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Ben de bir veri bilimciyim. Bununla alakalı zaten bildiğiniz gibi uygulama yaptık. Uygulamayı da hayata geçirmeyi düşünüyoruz en yakın zamanda. Yeteri kadar onunla yani bütün her şeyi aslında hazır. Sadece bir sağlayıcı ile alakalı bildiğiniz gibi bir sıkıntımız var. O sıkıntıyı da en yakın zamanda aşıp uygulamadan artık başlayacağız. Artık uygulamanın tanıtımına, uygulamadan çıkan maçlarla burada da aynı şekilde tanıtımı yapacağız. 1 milyon 200 bin daha kanalımız var arkadaşlar. İki kanalın haricinde. O kanalda yakında dahil edeceğim. 3 tane kanala devam edeceğiz. Aynı şekilde onun dışında da 2 farklı kanal var. O kanallarda gelecek. Toplamda 5 kanal olacak arkadaşlar. Heyecanlı tahminlerin. Onun dışında da arkadaşlar yabancı arkadaşlarımız var yurt dışında. İşte bir tanesi atıyorum Amerika'da, bir tanesi işte daha önceden bahsettiğim gibi İngiltere'de, bir tane arkadaşımız Norveç'te, bir tane arkadaşımız Azerbaycan'da. Yani toplamda arkadaşlar 5 tane, bir de Polonya'da olan arkadaş var. Genel olarak o 10 tane kanalla, genel spor kanalıyla canlı yayın planlıyoruz ileride. Öyle işte açalım 2 tane maç verelim değil arkadaşlar. Normal öğlen açılacak. Atıyorum akşam 8'e kadar full devam edecek. Tabii ki arkadaşlar baştan söylemiştim, ücretsiz olarak yapılacak bu. Zaten ondaki amaç da zaten tamamen uygulamanın hem tanıtımı olacak canlı yayında. Çünkü canlı bahisi gerçekten dünyada bilen yok. Canlı bahis nasıl yapılacağını işte bilen yok. Kasa kontrol yöntemini nasıl herhangi bir işte kayıpsız sağlamak için yapabilen şu anda yok. Yani bunu tam olarak canlı, artık heyecanlı tahminlerin canlısını daha hiç kimse görmedi. Az işte çok az sayıda paylaşım yaptık onunla alakalı. Aslında heyecanlı tahminlerin amacı daha önceden bahsettiğim gibi canlı performansı. Canlıda da zaten bildiğiniz gibi çılgın oranın canlı sistemi var. Bu çılgın oranın canlı sistemi de zaten onda normal üyelik hiçbir zaman açmadım. En yüksek üyeliktir o. O üyeliği de zaten yani ulaşmak ona biraz zor. Nasıl çılgın oranın seviye 1'ini aynı şekilde daha önceden bahsettiğim gibi en az 3 aylık seviye 2 alması gerekiyor. Seviye 2'yi bitirdikten sonra çılgın oran seviye 1'e anca öyle geçiyor.
Bazı arkadaşlar işte diyor hocam öyle şey olur mu, nasıl öyle oluyor vesaire, parasında değil mi diyor. Bunun parasıyla vesaireyle alakası yok. Onun üyeliği zaten çok normal. Nasıl şu anda çılgın oranın seviye 2'si haftalık 40.000 TL'si, seviye 1'i düşünün ne kadar olabileceğini. Ve şöyle aslında ki düşüncemiz, bu seneki düşüncem şöyle. Geçen sene zaten videolarda da çok bahsettim. Çok kişiyi kaybettik çılgın oranda. Kazanan üyelikten çıktı gitti. Kazanan aynı şekilde çıktı gitti. Her zaman söyledim yani para her zaman lazım. Ne kimse ne kadar yaşayacağını da bilmez. Ömür boyu lazım. Zaten bir jesttir, bir şeydir. Tabii ki öyle kişiler de var. İşte üyelik kazanç sağladığı zaman bir 6 milyon kazanç oldu, bir 3 milyon, bir 2 milyon. Biliyorsunuz ki 3 yüksek kazancın öncesinde de 9 milyon 100 bin lira yaptık. Yani bu kazançları sağlayan arkasına bile bakmıyor. Ama bazı kişiler var. İşte o kişilere saygı ve saygın deniyor. Aynı şekilde 3 aylık, 6 aylık çılgın oran üyeliği alanlar oldu. Bu da farklı bir şeydir. Bu nedenle de gidenler yüzünden böyle bir sisteme geçtik. Çünkü büyük kazanan hiçbir şekilde devam etmiyor. Bunu artık net olarak anladım. Bu nedenle de böyle bir artık uygulamaya geçtim. Hem fiyat konusunda daha yükseğe çıktım, hem de aynı şekilde bunun mağduriyetini yaşamamak için, üyeyi de kaybetmemek için buna geçtik. Böyle de daha güzel oldu. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Çok şükür 15-20 gündür herhangi bir giden olmadı. Daha zaten çok büyük çılgın oranda rekor yapmadık biliyorsunuz ki. Toplasanız işte 600-700 bin lira genel kazanç oldu. Hedef zaten biliyorsunuz ki çok büyük bu sene. Bu nedenle de hedefe doğru gitmeyi planlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ekranda toplamda 10 tane tahminimiz var. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Seçimleri sizlere hemen zaten biliyorsunuz ki direkt söylüyorum. Herhangi bir anlatım yapmıyoruz. Şu maç şöyle, bu maç böyle. Bununla alakalı zaten her seferinde söyledim. Bunu ben matematiksel bir yönteminle bu işi yapıyorum. Hiçbir şekilde de zaten maç yorumundan anlamam. Her seferinde söylediğim gibi maç yorumu yapan arkadaşlar da en değerli kişilerdir. Çünkü işte takımı biliyor, işte antrenmanlarına bakıyor, kim oynuyor onları biliyor. Ben onların hiçbirini bilmem. Yani izleyerek anlatım yapan arkadaşlardan bahsediyorum. Tabii ki hepsi aynı değil. Tabii ki saygı duyulacak maç yorumcu çok kişi var. Her şeyini biliyorlar ve en doğru şey de izleyerek, takip ederek tercihleri sunmaları en güzeli. Benim onlarla bir bağlantım yok. Ben bir maç yorumcusu değilim. Veri bilimciyim. Bununla alakalı altyapı çalışmalarıyla bunu yapıyorum. Tamamen farklı işler arkadaşlar.
Şimdi 10 tane tercih var dedim arkadaşlar. Bir tane de sizlere her gün tek maç nasıl videoda paylaştığım gibi yine tek maçta öneri vereceğim ayrı olarak olasılık kombinasyon harici. Şimdi 10 tane tahmin var arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz. Tahminleri üçlü kombinasyon. Şimdi maçların tamamı tek maç öncelikle. Bütün tek maçları neredeyse tamamını ekledim. Toplamda 10 tane var. İşte onun dışında 4-5 tane var. Onların da oranları düşük. O nedenle de eklemedim onları. Toplamda 10 tane tahmininiz var. Solda görüyorsunuz. Üçlü kombinasyon yapacaksanız her ikiyi kullanarak yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada salı günü ne demiştim arkadaşlar videoda? Bugün rekor olacağını düşünüyorum demiştim. Diğer rekor da bugün olacak demiştim. İtalya maçları vardı bildiğiniz gibi. İtalya maçlarından inanılmaz yani yatan olmuş. O gün yasal sitelerin hiçbirinde kazanç yoktu. Sadece bizde kazanç vardı. Çünkü İtalya maçlarının tamamı bizde alttı. Çoğu kişi de birkaç tanesini üst, tamamını üst yapanlar da olmuş. İşte şey mantığı var onlarda. Bazıları diyor ki işte üst, ben niye gol gelmemesini bekleyeyim? Ben gol oynarım diyor. Bunlar da yani nasıl söyleyeyim, yanlış bir düşünce bu. Böyle bir şey yok. Tam bütün tercihleri kullanmak gerekir. Şimdi arkadaşlar 10 tane tahminimiz var. Bu 10 tane tahmin olasılık kombinasyon kazanç sistemi. Kazanç sağlaması için bütün tahminlerin kazanmasına gerek yok. Üye olduğunuzda da her gün kazanç sağlamanıza gerek yok. Düzenli şekilde size gönderildiği zaman oynuyorsunuz. O gün oynadınız, kapattınız. O gün bitti. Ertesi gün oynuyorsunuz. Zaten gece 12 ile 6 arası atılıyor bildiğiniz gibi tahminler. Ona göre arkadaşlar oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ertesi gün tekrar bakıyorsunuz. Çekim yapıyorsunuz. Tekrar aynı şekilde oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Onun dışında siteye girmiyorsunuz hiçbir şekilde. Bu kurallara uyduğunuz sürece arkadaşlar, dinlediğiniz sürece her zaman kazanç sağlarsınız. Olası kombinasyonda üçlü oynayacaksanız bütün ikileri kullanıyorsunuz. Yani iki tane seçtiniz. Örneğin birinci, ikinciyi seçtiniz. Aşağıdan bir tane farklı seçtiniz. Atıyorum beşinciyi. O beşinciyi tekrar kaldırıyorsunuz. Bir kuponunuz oldu zaten. Tekrar atıyorum altıncıyı seçiyorsunuz. Yedinciyi, sekizinciyi gibi. Bu şekilde arkadaşlar hani her iki tane seçtiğinizde bir tane farklı olacak şekilde ister 3 tane ister 5 tane kupon oluşturabiliyorsunuz. Bir sıralaması yok ama sadece her ikiyi kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. İsterseniz 1, 3, 5, 7, 9 gibi gidebilirsiniz. İster çift olarak 2, 4, 6, 8, 10 gibi gidebilirsiniz. Yani 2, 2 üçlü kombinasyonu da yapabilirsiniz. Dörtlüde de üçer tane kullanıyorsunuz arkadaşlar. 3 tanesini seçtiniz, bir tane farklı oluyor. Dörtlü yaptığınızda aynı şekilde yaptığınızda beşli yaparsanız da aynı oluyor. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar tahminleri Honka tahmininden başlıyorum. Maçından başlıyorum. Honka maçı ilk tahmin zaten arkadaşlar.
Aynı şekilde düz okuyorum. Birinci tercihten 10. tercihe kadar. İlk tahminden 10K'dan başladım. 2.5 alt tercihi arkadaşlar. İlk tahmin. İkinci tahmin 2.5 üst. Üçüncü tahmin 2.5 alt. Dördüncü tahmin 2.5 üst. Beşinci tahmin 2.5 alt. Altıncı tahmin 2.5 alt. Yedinci tahmin 2.5 alt. Sekizinci tahmin 2.5 üst. Dokuzuncu tahmin 2.5 alt. Monaco son karşılaşma 2.5 üst tercihi arkadaşlar. Toplamda 10 tane tahmin var. Bahsettiğim gibi sizlere yapabilirsiniz. Onun dışında yapabileceğiniz her seferinde söylediğimde şu anda mesela sistem 9-10 tercihi 4950 yapıyor. 5000 TL 374.000 veriyor. Bir tercih eğer bir maç gelmezse 9 gelirse 9 tanesini çarpımını alıyorsunuz 450 misli olarak. Bu şekilde de kasanız varsa değerlen, tabii ki daha az da oynayabilirsiniz. Bunlar tamamen arkadaşlar tavsiye, yani kim ne kadar oynarsa. Mesela şöyle bir şey de oluyor. Onu çok iyi yaşıyorum. Mesela dedim ki bir tane maç mesela çılgın oranda şu maça bu kadar oynayın dedim. Attım, maç gelmedi. Herkes sinir krizine geçiriyor mesela. Ama geldiği zaman da benden iyisi olmuyor. Bu da bunun gibi bir şey. Zaten bunu YouTube'da da burada da videolarda da yaşıyoruz genel olarak. Şimdi arkadaşlar diğer tek tercihi de söylüyorum arkadaşlar. Famalicão karşılaşması var. Arouca ile oynuyor. 22.15'te ilk tercih MS0. Sürpriz tercih. İkinci tercihte arkadaşlar 2'den 0 sürpriz tercih. Bugün de böyle yapalım. İlk tercih 0 dedik. İkinci tahmin 2'den 0 dedik. İki tane de tekli olarak. Arkadaşlar hiç riske girmek istemiyorsanız, bazı öyle arkadaşlar var. Hiç riske girmek istemiyorum. Ben nasıl oynayabilirim sorusu var. Mesela ona da nasıl oynayabilirsiniz arkadaşlar? Çok basit. Ona da bütün tahminler tek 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 oynarsınız. Canlıdan da takip edersiniz. Tek tek devam edersiniz. Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün de 2 gündür 3 gündür sizlerle de topluluk bölümünde ve video olarak paylaştığımız ekstra gol üyeliği. Şimdi ekstra gol üyeliği arkadaşlar kampanya olarak 3000 TL. Ondan da aynı şekilde yararlanın. Bu hafta kampanyanın da zaten son haftası. 3000 TL'den yararlanabilirsiniz. Ondan sonra da yavaş yavaş diğer üyelikleri adım atarsınız arkadaşlar. Aceleniz yok. Yavaş yavaş oynarsınız. Haftalık 3000 TL'den üye olabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra gol üyeliğine.
Onun dışında arkadaşlar süper üçlü üyeliğimiz var bildiğiniz gibi. Bir kasa bir kale bir tane de yüksek oranlı tahmin şeklinde haftalık 7500 TL. Bu da özel üçlü bir sistem arkadaşlar. Süper üçlü bu şekilde, bu da şu anda güzel gidiyor. Haftada mesela son 4 günde bir tane üçünün tamamını geldi. Sürpriz olan da geldi. Sürpriz olan da bir tanesi 0'dan 1, bir tanesi 0'dan 2 idi kuponda. Geldi. Diğer tercihler zaten MS1 üst vardı. Bir tanesinde de ilk yarı 1 vardı. O da geldi. Yani 3 tercih geldi. Son kalan 3 günde de 2 tercih geldi. Sadece yüksek oranlı 2 tanesi gelmedi. Yani çok güzel gidiyor bu sistemde. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle de paylaştığım salı gününde 800 bin üzeri kazanç yaptığımız olasılık kombinasyon seviye 2 tahmini yani üyeliği haftalık 15.000 TL arkadaşlar. Onda da ister üçlü, ister dörtlü kombinasyon, işte 100 TL'den de oynayabilirsiniz, 250 TL'den de oynayabilirsiniz. Tamamen sizin kararınız. Size ne kadar uygun geliyorsa oynuyorsunuz arkadaşlar. Yüksek çıktığı zaman da size bırakıyorum. Diyorum ki bugün yüksek çıktı. Tavsiye miktarı 1000 TL. İster 1000 TL'den oynarsınız o gün, ister daha az oynarsınız. Yüksek çıktı mesela haftada 4 gün yüksek çıkıyor. Bu 4 günde de hedef 1 milyon üzeri. O zaman da yüksek oynamanız gerekiyor. Bunun da tamamen kararını siz veriyorsunuz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, son olarak seviye 1 var biliyorsunuz ki son olarak değil, seviye 1 var onun da. Seviye 1'de haftalık 35.000 TL. O da arkadaşlar ilk yarı yüksek oran tercihleri oluyor. Onda da zaten hafta içi bir tane bir rekorumuz var. Onda da bayağı bir şu anda iyi gidiyor. Sadece seviye 1'deki sıkıntı arkadaşlar tek tek oynamanız gerekiyor ekstra olarak. Onun dışında bir sıkıntı yok. Tek tek oynadığınızda da kasanızı geri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tercihlerini de artık değiştirdim. İlk yarılardan da en az 3-4 tane zaten geldiği zaman kasanız tekrar yerine gelmiş oluyor seviye 1'de. Bu da aynı şekilde devam ediyor. Arkadaşlar son olarak çılgın oran üyeliğimiz var bildiğiniz gibi. Çılgın oranda da zaten topluluk bölümünde de atıyoruz. Dün de güzel kazanç sağlandı. O da arkadaşlar 20 TL ile 100 TL arası oynuyorsunuz. Oran yüksek. Yani oynadıktan sonra işinize gözünüze bakıyorsunuz. Sadece gece size gönderilenlere aynı şekilde oynayıp işinize gücünüze bakıyorsunuz. Ertesi gün bakıyorsunuz.
kazanç sağlamış. Çekim yapıp yeni kuponları oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu şekilde bir düzen var bütün sistemde. Bu şekilde sistemden yararlanıyorsunuz. Çılgın olan haftalık arkadaşlar seviye 2 üyeliği de haftalık 40.000 TL. Değerli arkadaşlar, bütün üyeliklerden zaten bahsettim. Şu anda hangisi size uygunsa sizin için de hepsi bir fırsat deyip, çünkü yeni sistemler çok şu anda efsane şekilde devam ediyor. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Lütfen o an üye olacaksanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Her seferinde söylüyorum. Bazı kişiler var, üye olmak istiyorum diyor. Aynı şekilde herhangi bir başka cevap vermiyor. Sadece rahatsız etmek için. O kişiler, yani o şekilde yapanlara da üyelik vermiyorum. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Aynı şekilde o an hazırsınız, üye olmak istiyorum diyorsunuz. Hangi üyeliği istiyorsanız ödemenizi hemen o an yapıyorsunuz. Bilgilendirme ondan sonra yapılıyor. Tahmininiz gönderiliyor. İlk tahmininiz, ondan sonraki tahminler gece otomatik olarak gönderim yapılıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanal linki var. Abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kazançları görüyorsunuz. Ne kadar çok kazanç sağlıyor. İlk yarı MS'ler çoğalacak. Yakında olasılık kombinasyonun ilk yarı MS'si ile arkadaşlar, yani 1'den 0, 2'den 0, 1, 0'dan 1, 1'den 1 gibi onunla olasılık kombinasyon yapacağız. Yani nedir? Şu anda mesela alt üstle bile tercihleriyle bile 1000 TL'den tabii ki yapıyoruz. 12-12 kupon olarak. Bunu bir de ilk yarı MS ile yaptığımızı düşünün arkadaşlar. 20 milyon mu olur artık? O 50 milyon mu olur? O gün bunu göreceğiz. Bunu da görmek istiyorsanız arkadaşlar bir beğeni bırakın. Bu kadar arkadaşlar emek veriyoruz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Her zaman söylediğim gibi dünyada iyilikte kötülükte bulaşıcıdır. Kötü insanlar vardır. Her, her zaman vardır arkadaşlar. Kötü insanlar iyi insanlara kötülüğünü bulaştırmak ister. Ya hakaret ederek, ya saygısızlık yaparak, ya da onun dışında yapabileceği şeyleri yaparak. Arkadaşlar sizler onun seviyesini hiçbir şekilde inmediğiniz sürece hiçbir şekilde arkadaşlar size kötülüğünü bulaştıramaz. Kötülüğünü size bulaştırdığı anda aynı şekilde kendisi de iyi insana dönüşür. Bu nedenle de arkadaşlar kötü olmak istemiyorsanız onun seviyesine hiçbir şekilde inmeyin. Çünkü inerseniz onun seviyesine, onun yaptığını, yani o gün yaptığınızı tekrar edersiniz ve aynı şekilde kötüye dönüşürsünüz. Bunu söylediğimi sakın unutmayın. Her seferinde söylüyorum arkadaşlar. Kimse kimsenin Aynı şekilde kimseye uymadığınız sürece tamamen her şey daha iyi olur ve bir başlangıç yarattığınız sürece hayatta o başlangıçla her seferinde arkadaşlar ışığa doğru, yani doğru yere doğru gidersiniz emin adımlarla. Yeter ki o ışığı yakalayın, sabredin. Sabretmek çok önemli. Çok kişiye fırsatlar sunduk. Çok kişinin hayatı değişti bu sistemlerle. İnşallah bu senede hedefim 50.000 kişi. 50.000 kişi inşallah aynı şekilde hedefimiz çok büyük. 50.000 kişinin tamamına da yüksek kazandırma hedefim var. İnşallah onu da gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.